Afiyet olsun babam, afiyet olsun. Yedin tabii o kadar yumurtayı. <laughs> Şimdi bakarsın böyle suratıma. Al bakalım bir tane daha al. Gel. Gel. Al. Al al al. Al. Aferin sana. Al al al. Lan hepsini al.
Asya telefona cevap vermiyor dayı.
Ne demek cevap vermiyor lan? Ara lan şunu bir daha. Ara şunu ara. Al bu. Çıkar buradan dışarı. Burası anaokuluna döndü. Çıkar.
Yok yok dayı. Dayı yok. Yok vallahi. Elini ayağını öpeyim ne olursun bak. Ne olur bak beni sen korursun. Beni sen korursun dayı.
Lan oğlum! Burası Beyinsizleri Koruma Derneği mi? Ben onun başkanı mıyım lan? Al bunu yeğenim.
Abi bir dur bir konuşuyorum. Bir dur bir dur bir dur.
Hadi lan. Geberip gidecek dükkanımda. Yürü.
Abi bir dur ya.
Çık lan.
Affedersin ya biraz bağırdım. İnsanın sinirlerini bozuyorlar. Al yavrum al.
Harika, müthiş. Çok iyi çalışmışsınız.
Sakin ol.
Avukatım, bekarım. Ayrıca asla kan bağım olmayan insanlarla aynı evde kalacağım.
Sessiz olur musun?
Sen niye o ses kaydını bilmiyorsun ki? Bakmadın mı hiç telefona?
Baktım. Bakmaz olur muyum? Bütün konuşmalar silinmişti.
Her şey daha çok zorlaşıyor, farkında mısın?
Kolay olacağını kimse söylemedi zaten. Tamam. Ayrıca sen zorlaştırıyorsun. Niye beni dinlemiyorsun, burnunun dikine gidiyorsun sen? Ha? Sana bir şey demeye çalışıyorum orada. Okulu bitirdim ne demek ayrıca? Ha? Okulu bitirdim ne demek? Ben sana orada pas veriyorum. Niye görmüyorsun?
Aklıma gelen ilk şeyi salladım işte, tamam mı?
Hayır, hiç öyle görünmüyordun. Bayağı mikrofon bende gibi konuşuyordun.
Ya geri alabilir misin? Hayır, alamazsın. Ayrıca sen niye benim üstüme geliyorsun orada? Yok hangi okul bilmem ne bir tavırlar.
Avukatlarıyım ben o ailenin. Sen farkında mısın? Senin avukatın değilim ben. Onlarla çalışıyorum. Seninle değil. Yaptığım işin farkında mısın sen? Kendi atını takmışsın. Kendi atını kullanmaman gerektiğini söylemiştim.
Ne var Emir? 10 kere aramışsın, ne var?
Çabuk buraya gel Asya. Acele et. Ta mevzusu.
Ne oldu Taha'ya? Nereye gelmem gerek?
Hiçbir yere gitmiyorsun, akşam yemek var.
Ne oldu oğlum, anlaştık ya, bir şey yapmayacaktınız ya.
Serin gel Asya, serin. Dokunduk demedik, koruduk. Ama bir yere kadar. Anladın? Kardeşini buldukları yerde yiyecekler. Bu sefer altına değil sen. Kralı gelse temizleyemez, haberiniz olsun.
Tamam. Geliyorum. Benim gitmem lazım.
Ne yapman lazım?
<laughs> Gitmem lazım. Başım belada.
Bin şu arabaya. Arabaya bin Asya.
Bir dakika ya, bir dakika. Buna benim tek gitmem lazım. Dur.
Asya kemerini tak.
Ha?
Kemerini tak.
Alo! Çamurluğa vur oğlum, çamurluğa!
Nerede Taha? İyiymiş. İyiymiş.
Gel.
Dayım Asya geldi, yanında bir oğlanla.
O bir olan ben oluyorum galiba. Avukat Ertan Aydın.
Sebep?
Patronum, yanında çalışıyorum. Ne oldu Taha'ya?
Senin bu aklı evvel biraderin dün gece gene kumara gitmiş.
Gene para mı verdiniz?
Yok. Ona kapandı o kapı.
Nereden buldu parayı o zaman?
Bilezik bozdurmuş.
Bu sefer de kumarhaneye borçlanmış. Bu adamlar bana benzemez Asya. Bunlarda taksit yok, vade yok. Param varsa vardır, yoksam yoktur.
Ne kadar peki?
250 bin lira.
Borcumu ekleseniz olmaz mı?
Olur, dur. Ama artık olmaz. Mesele para değil Asya. Bu sefer senin o biraderin tutmuş kumarhanenin sahibinin oğluyla didişmiş. Onu yaralamış. Şimdi ilk gördükleri yerde indirecekler Taha'yı. Senin bu Taha korktu, yanıma geldi. Sakla beni dedi. Ben ne yaptım? Hemen kapı dışarı. Niye? Çünkü bu heriflerle kötü olmak istemiyorum.
Nerede peki şu anda Taha?
Girmiştir bir deliğe. De çok değil ya. 2 saate paket olur dayım ha.
Hı.
Bu şahıslar kim? Belli midir?
Zombi Kürşat. Bildin mi avukat? Bunu gömüyorlar. 2 gün sonra gömdükleri yerden çıkıyor böyle yukarıya. Dipdiri. O sebeple de adı zombi.
Asya, bak dinle. Bir, seni tanıyorum. Ama benim tanımadığım insanları destursuz buraya getirirsen seni ezerim. İki, o kardeşin olacak Taha'yı çekyatın altında saklayarak koruyamazsın.
Zombi Kürşat'mış adı.
Kumar Mağdurları Dernek Başkanı.
Şaka yapıyorsun.
Yo, çağın yeni kılıfı. Harbi derneği var.
Neyse acil bir bak. Bizim Asya'yı dizginlemek için bu işi halletmemiz gerek. Nasıl arayı bulabiliriz? Açık fayda. Öğrenelim. Tamam? Evet. Kapatıyorum.
Kapatmış bile.
Asya.
Yemin ediyorum bu çocuk. Ben var ya bulayım kendi ellerimle öldüreceğim. Gerçekten.
Asya.
Hiç mi ya? Bir insan hiç mi akıllanmaz gerçekten?
Asya. Ben sana yardım edebilirim.
Ya sen nasıl yardım edeceksin ki bana? Paran geçmez. Zaten bunların derdi para falan değil. Ne yapacaksın? Savcıya mı şikayet edeceksin? Sıksınlar kardeşimin kafasına.
Senin planın ne?
Bilmiyorum.
Ben sana yardım edebilirim. Gerçekten halledebilirim bu işi. Bak, 4'e kadar Taha evde olur. Söz. Gerçekten. Kabul.
Gerçekten mi?
Ama bir daha oyun yok.
Gerçekten pisliğin tekisin biliyor musun? Yardım edeceğini düşünüyorum ben de.
Yanılmışsın. Kafana göre iş yapmak yok. Ben ne diyorsam o. Dürtülerin hareket etmeyeceksin. Yalan yok, itiraz yok. Tamam mı?
Tamam. Tamam yeter ki bul şu çocuğu. Tamam.
Arabaya.